Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft evinin serverında Skyblock oynayacağız. Bir saniye veya kalsın. Umarım rahatsız olmazsınız chatten. Şey yapmıyorum. Ee, birazcık başladım ben. Şey yaptım. Ee, böyle adamıza gidiyoruz şimdi. Ben sadece bir cobblestone generator ve ağacı kestim. Bakayım tam kesmemişim de. Kalmış. Kıralım hemen. Tamam. Şimdi. Buradan bunu, bazı şeylerin tam ne işe yaradığını bilmiyorum. Bunun gibi, bunun gibi falan. Şuradan bir sınırsız su kaynağı yapalım bir yere. Şu, bunu buradan taşırım ilerleyen zamanlarda. Ama şu anlık hoppa, buraya koydum. Çok iyi fidan düşürmüş. Hem de üç tane. Güzel. Ee, direkt taşısam mı baştan diye düşünüyorum. Yani şuraya. Şuranın altını kap yanlarını falan kapayacağız. Hoppa. Şöyle yanlarına doğru aldık. Tamam. Hoppa. Bunu ben neden oraya yaptım bilmiyorum. Bir tık geç geldi aklıma. Ve çok zeki olduğum için toprak lazım oraya. Toprak değil de taşla kaparız. Bir şey olmaz. Tamam, bir tane crafting table yapalım. Umarım video iyidir. Elimden geldiğince iyi yapmaya çalışıyorum videoları. Şöyle bakarak kazalım. En azından kıramayız herhalde. Yok, kırarmışız. Tamam, böyle. Allah Allah. Ben neden bu kadar şey Ben neden bu kadar saçma ya oldu ya bu? Tamam, oluyor işte. Biraz sonra fırın ve şey yapalım. Şu anda fırın için sekiz tane gerekiyor. Fırın yapabiliriz. Ee, ondan sonra kazma yapacağım bir tane de. Tamam. Sen ilk önce şurayı kapayım, vazgeçtim. Allah. İşte sınırsız su kaynağını bunun gibi kötü şeyler için aldım. İyi ki yapmışım. Yoksa şu anda o ölmüştüm ya. Bitmişti. Yeniden başlamam gerekirdi adamı.
Şu anda kazmaya devam edeceğiz. Yani yeter de. Şimdi hızlıca bir fırın. Allah, böyle kalsın. Şimdi buradan fidanı alalım. Bunu ekmişiz o zaman. O zaman şey yapalım biz de kaktüs. Kaktüsler galiba sadece suyun yanında yetişebiliyordu yanlış hatırlamıyorsam. Deneyelim. Doğru hatırlıyorum. Ama zaten yan yana yetişmezler. Ben neden bu kadar kötüyüm? Orası da su yanı. Hiçbir şey hatırlayamıyorum neredeyse Minecraft'tan. Evet, sadece su yanında yetişiyorlar. Toprakları kullanalım. Şimdi bir de altı boş mu? Bunun boş. O zaman bir adet taş, bir adet buraya böyle. Tamam. Kazmaya devam. Şimdi bekliyoruz, bekliyoruz. Tamam, şimdi ne yapacağız? Bir saniye. Buradan şey çıkıyor diye biliyorum ama birazcık daha kazalım. Geliştireceğim sonra. Adayı büyüteceğim. Geliştirme derken. Allah Allah. İyi, en azından kazdıklarımız elimize geliyor. Şimdi bunları özellikle bir şey yapacağım ki aa, çubuk, çubuğum eksikti. İyi oldu bu. Özellikle buradaki yerdeki toprakları cobblestone'la değiştireceğim çünkü şey lazım olacak bize, toprak lazım olacak ve ne bileyim farm yaparken falan toprak sıkıntısı çekmeyelim diye. O kalsın bence de. Onu sona doğru kıracağım. Ah, cobblestone'um yok mu? Ha, buradalar. Şimdi hızlı hızlı.
Yani bildiğimiz her yeri kazacağım. Ya buraları da kapama sebebim şey. Hmm, nereden bileyim, yeri kırınca şey olur diye kapıyorum. Yani neredeyse adada hiç toprak bırakmamayı düşünüyorum. Sizce yaptığım mantıklı mı? Onun bir cevabını istiyorum sizden. Ne olur ne olmaz diye shift yürüyorum vallahi, düşeriz falan. Ya şey, hmm, şeyi çok seviyorum. Shift'te yürüyünce böyle kenarlara tutunabilmeyi. Ama bazen çok sinir bozucu oluyor. Tam shift'te yürüyorum, yanlışlıkla elimi çekiyorum, elim kayıyor. Şu anda adayı yarım yamalak bıraktık, farkındayım. Kazmaya devam edelim. Birazcık daha oldu işte. Şurayı alacağız, seni alacağız. Ben buraları full kazıyorum çünkü toprak gerçekten önemli bir parça burada. Sizce bunu yapmalı mıyım yoksa yanlış mı yapıyorum sizce? Ee, bu arada sizin en sevdiğiniz bayram hangisi? Bunu söyleyin, çok merak ettim. Sadece bazı noktalarda bırakacağım toprak. Nereden bileyim, ağaç dikeceğim noktalarda, şeylerde. Ben daha önce oynadığımda çok büyük bir şekilde şey sıkıntısı çektim. Toprak. O yüzden böyle bir şey yapıyorum. Eskiden de ben bazı sunucularda oynuyordum. Bu arada hepinizi davet ederim. Gelin, bence çok güzel bir server. Hmm, orayı kazmamın sebebini göstereceğim bir saniye. Böyle yaptım ki buradan k-, buraya gelip kazabileyim. Sizin en sevdiğiniz oyun ne? Çok merak ettim valla. Şimdi buraları halledelim.
Hemen yapalım buraları da. Birazcık daha cobblestone lazım bize. Hoppa, iki tane daha aldık. Çat çat. Tamam. Bence iyi. Bol bol da toprağımız oldu. Şimdi bu tarafı bırakacağım. Bir tane şey yapmayı planlıyorum. Ee, tam nasıl anlatayım. Taş kazdıktan sonra şey yapacağım. Ee, bu etrafımızdaki yerleri genişletip bir tane, nasıl anlatayım, ağaç, tohum falan ekmek için bir yer yapacağım. Ağacımız büyümüş. Ağacımızı toplayalım hemen. Aa, bir envanterimi boşaltayım da sonra aşağı falan düşersek sorun olmasın. Hmm. Şimdi bunları çevirdim, koyuyorum. Bir saniye şu kaktüsleri alayım. Hoppa, seni buraya koyamayız. Seni gelirim şuraya koyarım. Şu anlık bir şey yapıyorum. Nasıl anlatsam. Y- e, cobblestone toplayıp yer yeri ayarlayana kadar şu anlık orada kalacaklar. Ondan sonra cobblestone toplayınca ve yerini ayarlayınca gö- götüreceğim buradan. Şimdi bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Bu arada dediğim gibi, dedim mi tam emin değilim. Minecraft evinin serverı. Ben kanalını da çok severim. Çok iyi biri. Bence siz de şey yapabilirsiniz, izleyebilirsiniz ve bu server'a gelip oynamayı unutmayın. Çok güzel bir server bence. Şu anlık şey var. Sadece Skyblock var. Belki sadece Skyblock olarak kalır. Belki de gelişir. Tam bir fikrim yok bunun hakkında. Kırmaya devam edelim. Hoppa, hoppa. Genişletiyorum buraları. Genişlettikçe iyi olur umarım.
Tamam. Şimdi bunu alalım, bunu alalım. Şuradan alıp biraz da seninden alalım. Şimdi bir tane, bir adet çapa yapacağım. Ki toprağı çapalayıp tohumları falan ekebilelim. Tahta yapalım yani. O kadar taşı yapmaya gerek yok bence. Taşı da aldım ama vazgeçtim sonra taş yapmaktan. Şimdi ilk önce kovayı alalım. Doğru, kovayı unuttuk. Bu tam ne işe yarıyor emin değilim. Acaba buna su mu dolduruluyor? Büyük ihtimal o tarz bir şeydir. Ee, ama burayı kazmamız gerekiyor, doğru. Tamam. Şimdi buraları da kazıp hop hop hop. Buraları da kıralım hemen. Daha adam çok minik olduğu için çok büyük bir yer yapmayacağım. Şöyle. Gayet yeterli bence. Ee, ilerleyen zamanlarda X P farmı gibi bir şey de yapmayı planlıyorum. Ama onun için hem bayağı bir cobblestone'a ihtiyacım var hem de adamı bayağı büyütmem gerekir. Domates tohumunu ilk defa görüyorum. Nasıl ekildiğini de bilmiyorum tam. Peki ya bu nasıl çalışıyor? Hiçbir fikrim yok. Allah çözemedim nasıl olduğunu. Domates tohumunun da nereye ekildiğini bilmiyorum şu anlık. Kemik tohumunu da harcamayı pek şu anda düşünmüyorum. Şunları şöyle alalım. Olan şeyimizi, adamızı birazcık daha genişletelim cobblestone'umuzla.
Hmm, bir adamı yeterince genişlettiğimi düşününce şey yapacağım. Çitlerle çevireceğim ki düşmesin şeyler. Nereden bileyim ben düşmeyeyim veya ileride hayvan falan olursa onlar düşmesin. Bu toprak kap tam ne oluyor emin değilim. Deneyeceğim bir saniye, bir şey deneyeceğim. Okey, bir saniye denemiştim ama bir daha deneyeyim. Buraya değil. Yani olmuyor. Bilenler varsa bir yorumlarda şey yapabilirseniz sevinirim. Ha, domates için toprak kap. Şimdi anladım. O zaman bunları nereye koyalım? Bunları şuraya koyalım. Sulama kapları da bunlar için. Anladığım kadarıyla. Çünkü bunlara su verebileceğimiz bir yer yok. Evet. Nemli olunca oluyor, yetiyor herhalde. Fazla mı verdim hiçbir fikrim yok. Umarım idealdir yani, ne diyeyim. Hop hop. Tamam. Şimdi cobblestone kazmaya devam edeceğiz. Kırık taş. Bir tane daha kazma yapacağım. Çünkü bu gelmiyor hiçbir şekilde. Çok az geliyor. Yani çok az geliyor derken canı bitti anlamında. Bir saniye, ne kadar olmuş ona bir bakalım. on altı dakika. yirmi dakikada kaparız. O zaman. Tamam. Kazmaya devam edelim. Hop hop hop. Tamam. Şimdi bu taşlarla şu anda ne yapmalıyım en ufak bir fikrim yok. Ee, bunu, bunu kıralım. Sadece şu anlık taş kazacağım. Da bildiğim kadarıyla burada P V P alanı ve yani arena var diye biliyorum ama tam emin değilim var mı yok mu. Video dışında oraları birazcık araştıracağım. Kırıldı. <laughs> Görmemişim. Tamam, kazmaya devam edelim. Bu videoyu burada bitirelim ya. yirmi dakika olmasını beklemeyelim. Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hepinize bay bay.